Bitcoin'de MACD indikatörü boğa sinyali verdi. 15 dakikalıkta ikili dip oluşumu gerçekleşti. Open Interest'lerde ciddi bir pozitif uyumsuzluk var. ETF firmaları alımlarına devam ediyor. Acaba yeni bir yükseliş dalgası mı geliyor? Arkadaşlar evet, yeni bir yükseliş dalgası geliyor olabilir. Çünkü 69.000'den yaşadığımız sert düşüşün ardından fonlama oranları düştü. RSI'lar gevşedi. Satış yapacaklar elden Bitcoin'lerini çıkardı. Ama ETF firmaları alımlarına devam ediyor ve Bitcoin aslında çok sert de bir düşüş yapmadı. Hemen tekrardan 66-67 bin dolar bandına geldi. Daha önceki ATH seviyesini geçtiğimizde Bitcoin ilk denemesinde %17'lik bir düşüş yaşamıştı. Şimdi de %13, %14'lük bir düşüş gerçekleşti. Ama fiyat hemen toparladı. Önümüzdeki saatlerde Bitcoin'de yeni bir yükseliş dalgası gelebilir. Bu videoda sizlere hepsini detaylı bir şekilde açıklayacağım. Anlık alım satımlara, open interest'lere, hangi altcoin'e ne kadar para girdiğine hepsine bu videoda bakacağız. Ama videoya başlamadan önce videoyu durdurup gelip buradan beğenileri 200'ün üstüne çıkartırsanız ve buradaki tüm linklerden sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz memnun olurum. Saatlik grafikte Open Interest'leri açtığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi üstteki indikatör vadeli piyasadaki alım gücünü gösteriyor. Aşağıdaki ise spot taraftaki açılan işlemleri gösteriyor arkadaşlar. Şu an fiyatı vadeli tarafta baskılıyorlar ama spot tarafta ciddi bir alıcı var. ETF firmaları başta olmak üzere bir sürü ciddi alıcı var. Spot tarafta Bitcoin'i ATH seviyesinden topluyorlar arkadaşlar. Gelelim ETF firmalarına. Bakın en soldaki kolon BlackRock'u temsil ediyor. Dün 281 milyon dolarlık alım yaptılar. Aynı şekilde dün Fidelity yine 205 milyon dolarlık alım yaptı. Daha sonra Bitwise ve Ark Invest de 28 ve 40 milyon dolarlık alımlarını yaptılar arkadaşlar. Grayscale 276 milyon dolarlık satış yaptı. Fakat Bitcoin'e ETF firmalarından giren 332 milyon dolar net para vardı. Bu günlük Bitcoin'in üretiminden çok daha fazla arkadaşlar. Şu anda bütün dünyada günlük üretilen Bitcoin adedi sadece 900. Ama bu adamlar gelip 9000 tane 10.000 tane günlük alım yapıyorlar. Bir süre sonra kim satarsa satsın, ne kadar satarsa satsın arkadaşlar, bir şekilde bu fiyat ATH seviyesinde geçecek. Hatta bu videoda 74.000 hedefini de az sonra göreceksiniz. Son 4 saatte kriptolarda gerçekleşen hacim akışına baktığımda altcoin'lerden RNDR, FET, Solana, AGIX, NEAR, ANKR, Ethereum, BNB ön plana çıkmış durumda arkadaşlar. Yükselişlerde bu altcoin'lere dikkat edebilirsiniz. Yükselişleri devam edebilir. Anlık alım satımlara baktığımda Aşağıda en yakın destek olarak bize 65.800 var. 65.800 önemli bir destek noktası olarak çalışıyor. Direnç olarak ise 67.100, 67.200 bandı önemli arkadaşlar. Burası bir eşik noktası. Fiyat buraya geçince yukarı doğru daha da hızlanır diye düşünüyorum. Teknik analizde bugün kısa vadede Bitcoin çok olumlu arkadaşlar. Bunlardan birincisi 15 dakikalık grafikte bakın Adem Havva ikili dibi, önce fiyatın sert düşmesi, V şeklinde toplaması, daha sonra burada bir çanak gibi yeniden bir ikili dip oluşturması demek arkadaşlar. 15 dakikalık grafikte şu anda bu var. Bakın fiyat 69.000'e çıktı. Sert düşüş yaşadık. Daha sonra yeniden toparladık arkadaşlar. Ve şimdi de bir çanak formasyonu daha yapılıyor gördüğünüz gibi. Ve bu çanak formasyonu burada Adem, burada Havva ikili dibini oluşturuyor bizlere. Aynı şekilde 15 dakikalık grafikte yukarıdaki önemli direncimiz 67.200 sizlere söylemiştim. Az önceki alsatlarda da görünüyordu zaten. Fiyatın buraya geçmesi için arkadaşlar hem buradaki çanak formasyonunun kırılması hem burada 15 dakikalıkta yükselen trend oluşan bir bayrak formasyonu var gördüğünüz gibi. Burası kırılırsa arkadaşlar bu sefer buraya geleceğiz. 67.200'de geçilirse yeni bir ATH denemesi gelebilir. Bu önümüzdeki saatlerde gün içinde gerçekleşebilir arkadaşlar. ABD piyasaları açılınca yeni bir alım dalgasıyla fiyatın buraları kırdığını görebiliriz. Aynı şekilde MACD indikatöründe de saatlikte gerçekleşen bir boğa kesişimi var. Bakın tam olarak burada arkadaşlar. Bu boğa kesişimi fiyatın yukarı doğru devam edeceğini bizlere gösteriyor. Yukarıda ilk hedefimiz buradaki yatay kanal içerisinde 67.700 olacak. Yani 67.200 ve 67.700 en yakın dirençlerimiz Bitcoin tarafında. Aşağıda ise en yakın desteğimiz 65.700 dolar bölgesi. Hemen gelelim saatlikte belki de kimsenin görmediği önemli bir grafiğe. Arkadaşlar bakın Bitcoin saatlik grafikte aslında burada oluşturduğu daralan bir üçgen ya da düşen bir kama formasyonu, yani sonuç olarak bu yapı hareketini bizlere gösteriyor. Fiyat muhtemelen bu arada sıkışıp daha sonra yukarı kıracak diye düşünüyorum. Bunun sebebi de arkadaşlar aslında burada görünmeyen bir tobo formasyonu var. Yani ters omuz baş omuz formasyonu var. Buradaki çizgiyi bir boyun çizgisi olarak kabul edebilirseniz ilk önce sert düşüş, daha sonra buradan bir red ve bir daha daha sert düşüş ve daha sonra burada ikinci omuzun oluşması. Gördüğünüz gibi tam olarak mükemmel çalışan, düzgün görünen bir tobo formasyonu. Her zaman PDF'lerde gördüğünüz gibi karşınıza çıkmayabilir ama bu yapıda, bu fiyat hareketi de bizlere tobo formasyonunu gösteriyor arkadaşlar. Fiyat burayı kırar kırmaz bu sefer yukarı doğru hedefimiz tam fiyatın buradan alıp Buraya hedef olarak koyduğumuzda 74.000 bölgesine kadar çıktığını burada göreceğiz arkadaşlar. Bu tobo formasyonunun hedefi 74.000. Yani gün içinde 67.200, 67.700, bir sonraki ATH 69.000 ve buradaki tobo formasyonu da 74.000 hedefini bizlere gösteriyor. Burada sürekli sizlere altcoin analizi, bitcoin analizi, ethereum analizi ve işlem potansiyelleri paylaşıyorum arkadaşlar. Bu işlemleri kaçırmamak için, bizlerle birlikte kazanmak için mutlaka videonun altındaki linkten Telegram kanallarıma katılın arkadaşlar. Bu bilgilerin hepsini tamamen ücretsiz bir şekilde paylaşıyorum sizlere. Keza bakın dün RSR işlemini verdim. Grafiğini atar atmaz bir saat bile sürmedi. Bakın herkes ne güzel kar aldı arkadaşlar. Bunlar sizden gelen kar görselleri. Hepsini siz attınız. Ayrıca benim bir trade kanalım var. Bu trade kanalına katılmak da tamamen ücretsizdir. Tek yapmanız gereken videonun altındaki ömür boyu indirimli MEXC linkinden borsaya kayıt olmak, işlemlerinizi orada yapmak arkadaşlar. Kimlik doğrulamanıza gerek yok. Eğer daha önceden hesabınız varsa hiç problem değil. Farklı bir mail adresiyle ikinci hesabı açıp bakiyenizi aktarıp aşağıdaki linkten bana mesaj atarsanız hemen sizleri kanalıma alabilirim. Gelelim Ethereum'a. Arkadaşlar Ethereum'da da çok güzel bir görünüm var. Hatta Ethereum son 1-2 gündür Bitcoin'e göre de pozitif ayrışmaya başladı. 3950 dolar bölgesi ilk yakın direncimiz. Eğer fiyat 3950 dolarda geçerse bu sefer 4150 dolar bir sonraki hedef noktamız olacak. Zaten saatlikte dün sizlere gösterdiğim iki tane yükselen trend var. Bu yükselen trende fiyat sadık bir şekilde ilerliyor gördüğünüz gibi ve şu anda bu yükselen trendin üzerinde kaldıkça yukarı doğru hareketin devamını bekleyebiliriz. Düşüşlerde 3740 ilk yakın desteğimiz, yükselişlerde 3950 ilk yakın direncimiz konumunda. 15 dakikalık grafiğe baktığımda Ethereum aslında Bitcoin'e göre çok daha olumlu arkadaşlar. Bakın Bitcoin ATH yaptığında fiyat tam buradaydı Ethereum'da ve çok sert bir düşüş yaşadık. Bitcoin bir önceki tepe noktasını geçemedi. Yeni ATH yapamadı. Ama Ethereum o kadar olumluydu ki buradan çıktı, sadece burada ufak bir dinlenme. Daha sonra arkadaşlar 15 dakikalık grafikte dünkü zirve noktasını da geçti arkadaşlar gördüğünüz gibi ve burada yükselen trend aslında bir bayrak formasyonu ya da flama formasyonu oluştu diyebilirim. Aşağıda 3730 önemli bir destek noktamız ve yukarı tarafta fiyat buradaki düşen tepeleri geçtiği zaman arkadaşlar aslında burada oluşan yine bir yükselen trend, düşen bayrak formasyonu var. Buraya geçtiği zaman arkadaşlar muhtemelen yukarı doğru sert hareketler yapacağız ve 3950 dolar ilk direncimiz olacak. Daha sonraki hedefimiz ise tam 4150 dolar. Bugünlük benden bu kadar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar dilerim.